Benim bir komşum var. Komşumun da bir oğlu var. Emir. Emir on bir yaşında bu arada. Dedim ki Emir'ciğim ne olmak istiyorsun? Şimdi lan beklenti normalde yani polis olur, öğretmen olur, efendime söyleyeyim ne bileyim mühendis olur. Fenomen olmak istiyorum abi dedi. Fenomen ne lan dedim. Sosyal medya fenomeni olmak istiyorum abi dedi. Bak bu konuşmaya yaklaşık beş kişi falan <laughs> şahit. Hepimiz böyle çocuğun ağzına bakıyoruz. Bu ne diyor diye. Fenomen ne oğlum dedim. Yani anladın mı söyledi? Biraz daha ne söylediğini acaba farkında mı onu merak ediyorum. Emir yaklaşık bir on dakika bayağı ne istediğini bilen bir insan <laughs> olduğunu gösterdi. Bayağı bizim o bildiğimiz manada hani sosyal medya fenomeni, YouTuber, Instagram fenomeni, Twitter falan. Yani bayağı onu tarif etti ve çocuk ne olmak istediğini biliyor yani. Hani öyle bir hayalin peşinden koşmuyor. Bir Özal kuşağı falan derdik. Özal kuşağı adı çıkmış. Halt etmiş Özal kuşağı abi. Bu çocuk yani on bir yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Dedim ki niye fenomen olmak istiyor? Ne alakası var ya? Nereden çıktı? Vallahi en kolay para orada Candaş abi dedi. <laughs> Abi yani bak ömrü hayatımda on dört yıldır gazetecilik yapıyorum. Birçok tartışmaya girdim. Mecburen bir sürü polemiğe dahil oldum. Hiç bu kadar elimin kolumun <laughs> bağlandığını hissetmedim yani. Ve bir kendimizi bir an oradaki beş kişi boks maçlarında olur ya köşeye sıkışmış kroki vaziyette falan böyle sürekli vurur adam <laughs> sana ve hiçbir şey yapamazsın yani. Devrilmeyi beklersin. Ya Emir bir on dakika falan bizi dövdü. Sonra düşündük. Türkiye'de hiçbir mesleğin bugün kazanamadığı parayı fenomen dediğimiz arkadaşlar kazanıyorlar. Yani Allah daha da versin gözümüz yok diyeceğim ama valla var. <laughs> Yani hiç ne diyeyim gözümüz var abi. Çalışıyoruz bak beş tane dergi çıkarıyoruz. Bir tane radyomuz var. Sürekli bir şeyler üretmeye çalışıyoruz falan. Şak. Şak ama ne şak. Ben şimdi bu videoyu çekerken arkadaşlar söyleyince hatta bizim tanıtımda da var. Yani inanamamıştım. Yani mesela sadece bir tek paylaşımdan yüz bin lira para kazanan varmış abi. yüz bin T L. Bir tek Instagram paylaşımı ya da ne bileyim YouTube ya da ne bileyim falan filan. Reklam satıyorlar. Diyorlar ki adam başı yirmi bin dolar alıyorlar. Bir tane küçücük bir şey mesela ne bileyim makas, tamam mı? Makas göstereceğim ben şimdi size videoda. Makas gösterdim. yirmi bin dolar. Ya Türkiye'de asgari ücret ne kadar biliyorsunuz değil mi? Yani iki bin üç yüz küsür lira. İnanabiliyor musun? yüz elli bin lira nere? Asgari ücret kazanmak için bir insan bir günde yaklaşık sekiz saat çalışıyor. Ayda yaklaşık yirmi küsür gün çalışıyor. Aldığı para iki bin beş yüz lira değil, bir saniyede on saniyede bir tane makas göster yüz elli bin lira al. Yani gelir dağılımı adaletsizliği bütün dünyada problemdir ama Türkiye'deki <laughs> hali bence çok daha dramatik. Dolayısıyla Emir'e şimdi kimse kızamıyor yani <laughs> ulan bu çocuk niye fenomen olmak istiyor diye. Ve o kadar mantıklı bir yere oturtmuş ki on bir yaşında olmasına rağmen. Yani minimum çalışarak maksimum parayı kazanma potansiyelinin olduğu tek meslek bu. Mesela doktor falan olsan, okuyacaksın, doktor olacaksın, geleceksin elli yaşına, bir uzmanlığın olacak, adını duyuracaksın, geldin altmış yaşına, ömrün kaldı yirmi sene, o yirmi senede ne kazandın kazandın. Öğretmen olacaksın, zaten onu hiç konuşmuyorum. Benim annem öğretmen ve Türkiye benim tanıdığım hayattaki en idealist öğretmen ve ben o yüzden öğretmen görünce hep toparlarım kendimi ve hayatta en saygı duyduğum meslek öğretmenlerdir. Polislik. Biz evimizde oturuyoruz, rahatız. O çocuklar, o insanlar sokaklarda bizim can güvenliğimiz için çalışıyorlar. Aldıkları para üç bin lira, dört bin lira. Bu sosyal medya işinde benim çok ilgimi çeken bir şey var. Bilmiyorum sizin de canınızı sıkıyor mu? Ya biz çok şükür memleket olarak yani hiçbir araştırma geliştirmede, yüksek teknolojili işlerde falan hiçbir argemiz, bir şey bulduğumuz falan yok. Yani YouTube'u biz bulmadık, Facebook'u biz bulmadık, Twitter'ı biz bulmadık, Instagram'ı biz bulmadık.
Başkaları buldular. Yani icat bizden çıkmıyor. Ama bizden çıkan inanılmaz bir icat var, farkında mısınız? Her işin sahtekarlığını bulmakta, alavere dalaveresini bulmakta. Biz bir numarayız abi. Bak Twitter'ı bulan adama Jack'e gidin sorun. Türkiye'deki Twitter sahtekarlığını adam böyle seyreder. Nasıl yani diye. Anlatayım size nasıl yani diye. Abi Twitter'da mesela trend topikler falan görüyorsunuz değil mi? Mesela onlar parayla yapılabiliyor, biliyor musunuz? Ya biliyorsunuzdur da mutlaka, bilmiyormuş gibi yapın. Bayağı parayla yani. Parayı veriyorsun. Böyle şirketler var abi. Diyorsun ki baba şunu trend yap. Baba sana bir saat içinde trend yapıyor. Laps diye görüyorsun orada. Instagram'da var aynı şeyler. İnanamadım. Geçen gün bir arkadaşın hesabına baktım. bir milyon falan takipçisi var. Lan takipçi satın aldın madem. Yani o işi yedin o haltı. Yorum da al, beğeni de al, bir bok da al, bir şey de al yani. Herifin bir milyon takipçisi var. Resmini beğenmiş on kişi. <laughs> Altında var bir yorum. Twitter'da da öyle. Var beş milyon takipçi falan. Zannediyorsun ki herif büyük bir şey yani falan. beş milyon takipçi ne abi? beş milyona kadar saysan üç gün sürer yani. beş milyon takip eden var herifi. Yazdığı tweet'e bakıyorsun üç R T. <laughs> iki like. Yani acayip bunları mesela gerçekten benim şimdi Twitter'da merkezde Amerika'da çalışan bir arkadaşım var. Üniversiteden arkadaşım. Ona ara sıra yazışırken soruyorum. Dedim ya dünyada başka bir yerde oluyor mu bu falan dedi. Bu manipülasyon. Vallahi dedi ki Türkiye gibi hiçbir yerde olmuyor. Siyaset kurumu yapıyor. Yani biliyorsunuz artık siyasette şu noktaya geldik. Yani mesela en son referandumda gördük. İktidar kanadı evet açıyor. Bir saat sonra muhalefetten şey geliyor. Hayır. Ya bunlar doğal yolla olsa amenna ama yani öyle bir noktaya geldik ki artık mesela adam diyor ki hıyar diye gündem trend topic açıyor. İki dakika sonra sensin hıyar diye açılıyor. O kadar hızlı organize olmak mümkün değil. Sosyal medya manipülasyonu bir sektöre dönmüş durumda. Geçenlerde bir ajansla şöyle bir şey oluyor. Bakın size acayip bir dedikodu anlatıyorum. Bir ajans sosyal medya fenomenlerini topluyor. Bazılarını. Diyor ki size diyor şu kadar para, hepinize diyor maaş. Beraber hareket edeceğiz. Birbirlerinizin paylaşımlarına etkileşim yapacaksınız. Etkileşim diyor onlar. O da nasıl bir palavraysa ulan öyle etkileşim mi olur? Bir düğmeye basarak, düğmeye de basmıyorsun. Fotoğrafın orada bir ikon var. Ona dokunarak etkileşim yaratıyorsun. Ya benim bildiğim etkileşim sohbet etmektir, gülmektir, ağlamaktır, sarılmaktır, ne bileyim dokunmaktır etkileşim abi. Düğmeye basarak etkileşim mi olur? Yani iletişimin en temel eylemlerinden biri olan etkileşim bu noktaya mı düştü yani? Düğmeye bastım, o etkileşim, oh falan diye. Neyse ajans topluyor bunları, diyor ki baba bundan sonra böyle iş olacak diyor. Biz bir şey söyledik mi hepiniz ona çullanacaksınız. O gündem olacak, çok konuşulacak falan filan. Babalar da parsayı topluyorlar. Böyle işler başladı. Şimdi biz dijital ajans kurduk. Kafa bin beş yüz. Bayağı biz içerik üretiyoruz. Ya fikir üretiyoruz onların içle tabiriyle. Ya bize şey falan diyorlar yani şey olsanız da ne ajansı dediler lan? Fenomen ajansı değil de bir şey diyorlar. Fenomenleri alın hani. Yani influencer, influencer. Abi ülkenin geldiği noktaya bak ya. Ülkenin influencerlarına bak abi. Influencer ajansı oldular. Dedim ki influencer derken ya influencer deyince falan Aziz Sancar, ne bileyim Celal Şengör, İlber Ortaylı. Hani bunlar mı influencer? Influencer diye YouTube'cu bir çocuğun adını söylediler. Yani yine YouTube'cu lan bu benim ağzıma yok. YouTuber falan. Neyse YouTube'cu bir çocuğun adını söylediler. Hani herifin ismini duydum da bakayım dedim ne yapıyor bu? Dayı herifin YouTube kanalını açtım. Abone milyonla falan yani. O ayrı da videolara baktım.
Ya samimi söylüyorum, ortalama zekada bir insanın seyrettiğinde kendisini hakaret olarak algılayacağı bir içerik var. Dedim ki bu neyin influencer'ı falan, hani kimi influence ediyor falan. İşte orası muamma ama influencer. Ya influencer tanımı da çok değişmiş abi. Influencer deyince benim aklıma mesela ne bileyim Hemingway falan mesela yani. Atıyorum daha çok mu yüksekten çıktım. Sema Kaygusuz mesela benim influencer'da, Tanıl Bora mesela influencer, bence influencer yani ben duyduğumda etkileniyorum. Düşünmeye itiyor beni, hareket etmeye itiyor falan. Influencer ajansı kurun dediler. Influencer dedikleri adamların inanın bana yani evdeki akvaryum balıklarını etkileyecek eğitimi, kalibresi yoktur. Dedik yok biz öyle iş yapmayız abi, bizim işimiz. Biz fikir üretiriz. Çalışıyorsa iş yaparsa yapsın, yapmıyorsa bye bye happiness <laughs> yani happiness. Kimse çalışma eğiliminde değil. Herkes kolay yoldan zengin olma eğiliminde. Bir şey üretmenin falan da çok bir anlamı yok. Çok böyle fikri bir üretim de söz konusu değil. Yani koftiliğin bu kadar prim yaptığı bir dönem daha ben hayatımda görmemiştim. Fakat bunu tecrübe ediyoruz ve yaşıyoruz. Benim Beşiktaş kulübünden istifa etme sebebim budur ya. Bir grup insan kulüpte eski yeni yönetici neyse paralı hesaplar falan filan şirketlerle falan anlaşıp bayağı bu işlere dalmışlar falan. Ben de salak gibi ulan yapmazlar ya, insanların herkesin işi var gücü var, bununla niye uğraşsınlar falan diyorum. Bir yandan da insanlar yazıyorlar. Lan meğerse doğruymuş yani. Yok abi buyurun, siz bu işi bu kadar seviyorsanız buyurun siz yapın, biz niye yapıyoruz? Futbolda da var bu, biliyor musunuz? Ve bununla insanlar meşgul oluyorlar. Sadece kulüp yöneticileri falan değil he. Mesela atıyorum adam muhalefet falan, başkan olmak istiyor. Ben bununla uğraşıyor. Ne bileyim adam futbolcu. Kendi imajını düzeltmeye çalışıyor. Gidiyor diyor ki benimle ilgili diyor Twitter'da gündem yaratın. İşte bu ne güzel oynadı bu maç. Böyle bir sürü komik iş var. Her yerde, hayatın her yerinde var ya. Gariptir, insanlar bunu ciddiye alıyorlar. Bayağı bunu önemsiyorlar. Mesela mavi tık diye bir şey var. Ben mesela Instagram'da nasıl mavi tık aldım bilmiyorum. Yıllar önce bir sabah uyandım, mavi tıkım var yani. Kimseye de bir şey göndermişlik falan da yok. Yıllar önce böyle bir şey oldu. Herifler muhtemelen hani Google'a yazıyorlardır, bakıyorlardır bu kim? Paylaşımlara bakıyorlardır. Hesabın I P'sine, zartına, zurtuna bakıyorlar. Bu mu veriyorlardır. Abi şimdi iş neye dönmüş biliyor musunuz? Şirketler kurulmuş. Parayla mavi tık satıyorlarmış. Dahasını söyleyeyim mi size? üç bin dolar veriyorsun, mavi tık alıyorsun. Hadi o iş, herif böyle bir boşluk buldu. Bundan yürüyor. Ya üç bin dolar para verip mavi tık alacak kerizi nereden buluyorsun? O kadar merak ediyorum ki. Ne yapacaksın lan sen mavi tıkı? Mesela atıyorum bizim konfeksiyoncu Ahmet abi. Mavi tıkı var mesela. Ne işine yaradı o mavi tık senin? Yani ne yapıyorsun o mavi tıkla? Hayatında hangi kapıyı açıyor o mavi tık senin? Vazifen olur, siyasetçi olursun. Dediğin laf seni bağlamalı. O yüzden sahte hesaplardan endişe edersin de. Konfeksiyoncu Ahmet'in mavi tıkının mesela gerçekten anlayabilen varsa şu videonun altına yorumlayabilirim. Yani neyi ispatlıyorsun orada? Ben Ahmet konfeksiyoncu falan mavi tık. Akıllarımız ziyan oldu. Memleketin aklı sosyal medyayla, dijitalle ziyan oldu. Oraya bir trend var. Orası bir dönüş, dijitalleşme, artık bilişim çağı. Tabii ki şüphesiz hiç inkar etmiyoruz. Hayat orada akıyor. Zaten bu videoyu çektiğimiz yer de YouTube. Yani yoksa biz niye yapıyoruz? Çünkü televizyonlar artık hiçbir iş yapmıyor. Hiç kimsenin seyrettiği falan da yok. Gazeteler yok. Twitter var artık. Var da ya bunların hiçbir tanesini icat edemeyen, bulamayan bir toplumun, araştırmayla, geliştirmeyle, bilimle hiçbir meşgalesi olmayan bir toplumun bu mecralardaki sahtekarlıkla ilgili bu iddiası mecraları yaratanları dehşete düşürüyor. Ağızları açık kalıyordur mesela. Zuckerberg falan yemin ediyorum size mesela böyle bakıyordur Türkiye Facebook'ta olanlara. Yorum alınabiliyor mu abi? Kaç paraya alıyoruz onu?
Mesela <laughs> benim içimdeki sahtekar. Mesela canlı yayına benim böyle bir on bin kişi alsak falan kaça alırız onu? T L mi? İyi paraymış ya. Ben on dört yıl Posta Gazetesi'nde yazdım. Posta Gazetesi Türkiye'nin en çok okunan gazetesiydi. Fenomen dediğiniz arkadaşların bir tek Instagram paylaşımıyla aldığı parayı ayda otuz gün çalışarak haftada altı gün köşe yazısı yazıp en az haftada bir gün tam sayfa röportaj yapıp en az ayda iki kere manşet haber yaparak kazanamadım. Şimdi tabii böyle bir ortamda çocuklarınıza ne olmak istiyorsun diye sorduğunuzda çocuklarınız fenomen olmak istiyorum dediğinde ne yaparsınız? Vallahi dediğim gibi ben yeğenim var benim bir tane. Yeğenim bana böyle gazeteci olmak istiyorum falan dese saçmalama çocuğum. Twitter'a takıl biraz belki <laughs> fenomen olursun. Ya da gir YouTube'a falan belki bir şey çıkar derim.